Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Eko Elektronik'teyiz. Toyota Corolla'ya pandizot yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekrem Usta'da ve Eko Elektronik'te şu anda pandizotların ve kolonların açılışını yapıyoruz.
Ringi görüyor musun?
Evet Ekrem Usta. Selamlar ilk önce.
Aleykümselam.
Şu anda Toyota Corolla için pandizot ve kolonların yerleri yapılıyor, doğru mudur?
Dörtlü panzot yapılıyor, evet.
Dörtlü pandizot yapılıyor. Evet, aşamaları teker teker Ekrem Usta'dan göreceğiz.
Eren Usta'nın arabasını yapıyor.
Şimdi Eren Usta'nın arabasını yapıyoruz.
Şu an canlı yayında mıyız?
Yaptıktan sonra gelişmelerden göstereceğiz.
Yapma böyle şeyler.
Kolonların yerleri deliniyor arkadaşlar şu anda.
Ya Özkan tutsun da sen habire dükkanı bir temizle lan.
Evet arkadaşlar, pandizot işlemi bitti. Kolonlarımızı da koyduk. Son noktamız budur.
Kahrimi söyletme beni çaresiz.